Öne koy, evet öne koyuyorsun. İktir kendini.
Ayağımda
Ya nereye gitti bu kaykay ya? Ömer'in ayağından kaydı gitti ya. Ne yapıyoruz Ömer?
kaykay.
Kaykay sürüyoruz. Bakın biz kaykayı hala öğrenemedik ya. <laughs> Şimdi Ömer bakın hareketler aynı. Sağ ayağını koyuyor, ilerliyor. Evet. Ben de Ömer'e çok e, destek vermeden sadece düşmesin diye tutuyorum böyle. Arkasına havlu koyduk. Devam ediyoruz. Şimdi havluyu biraz daha uzattık. Evet. Ben <laughs> sadece Ömer'in düşmemesi için böyle şey yapıyorum. Onun dışında sıfır destek. Evet.
Bunlar ama ben acaba.
Çünkü öbür türlü elimle tuttuğumda ne oluyor? Sürekli bana yüklendiği için öğrenemedi bir türlü. Böyle bir taktik bulduk. Evet, devam Ömer.
Senden etkiliyorum ya.
Böyle evet, kendisi ben sadece düşmesin diye böyle tutuyorum onu. Evet.
Ama ben de böyle
Evet, hadi bakalım. Devam.
Keşke
Çok duruyorsun, hadi. Evet, yakaladık gene. Devam.
ayak kalırdı.
Allah korudu. Şurada dışarı çıkalım Ömer.
Evet.
Devam. Devam Ömer. Kaysın. Ha, atlama aşkım. Tamam ben tutuyorum ama. Atlama öyle. Ha, öne koy, evet. Öne koyuyorsun. İktir kendini.
Ayağımda
Ya nereye gitti bu kaykay ya? Ömer'in ayağından kaydı gitti ya. Hadi. Evet işte böyle. İşte böyle.
komik ama.
Evet devam. Daha bilmeden atlıyorsun Ömer.
Ne oluyor baba?
Neden? O burada öğrenirsen her yerde kayarsın. Dene bakalım bir daha. Tamam o zaman içeri gel. İçeri gidelim hadi. Evet devam Ömer. Evet. Evet bu şekilde, evet gördüğünüz gibi bisiklet sürmeyi bilmeyen arkadaşlar için de aynı şey geçerli. Paten için de geçerli. Bu şekilde bir taktik öğrendik. Böyle kendine hem daha çok güvenebiliyor Ömer, değil mi? Değil mi Ömer? Hem de düşmesin diye engelliyor. Ama elinden tuttuğunuz zaman sadece size yükleniyor. Öyle de ne oluyor Ömer? Öğrenemiyor tabii ki. Çünkü denge, bütün dengesini biz vermiş oluyoruz. Ama böyle kendisi veriyor dengeyi. Ve Bakın oh. Evet. Öyle belini kıvırırsan, belini kıvırırsan daha kolay denge sağlarsın Ömer. Çömelirsen. Evet, harika. Harika bir duruştu o. Evet, harika bir duruştu Ömer. Aha. Ömer jimnastiğe de gidiyor. Böyle bacaklarını açıyor. <laughs> Evet.
Böyle bayağı
Öbür tarafa geçeceksin aşkım. Öbür tarafına. Hı hı. Kaykayın öbür tarafına, evet. Devam. Evet. Duruşun çok iyi Ömer. Ben bilmiyorum ama çok video izledim Ömer. Sana öğretebilmek için çok video izledim. Devam. <laughs> Hadi bakalım. İşte bu.
Ama böyle
Bazen böyle olabilir arkadaşlar. Pes etmek yok.
ama böyle
Bazen böyle olabilir arkadaşlar. Pes etmek yok. Hadi. Hadi bakalım. İşte bu. <laughs>
Güzel zamanlarda da daha koyalım.
Evet hadi. Eyvah, arabanın altına gitti kaykayımız. Kim alacak? Tabii ki Ömer alacak. Çünkü Ömer attı. Al gel Ömer. <laughs> Nereye gitti kaykayın Ömer? Ha, çıkmış buradan arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ömer'i yormayacağız.
Yok, olacak bir şey yok.
<laughs> Yorulacak bir şey yok. Al kaykayını.
Ama çok olmuş.
Tamam. Ee, evet, elindeki şeylerden dolayı göster bir Ömer. Bakın korumaları var.
Bunlar, bun, bunlardan ayın.
Korumalarından dolayı zor tutuyor. Evet.
Bunlardan ayın yüzden.
Bunlardan evet. Arkadaşlar kaykay, paten, bisiklet kullanırken korumalarınızı asla unutmayın.
Oy!
Korumalar çok önemli değil mi Ömer? Kalk aşkım, göster arkadaşlara yaptığın şeyi. Arkadaşlar daha on on beş dakikadır çalışıyoruz ama Ömer bayağı bir gelişim kaydetti diye düşünüyoruz aslında. Bakalım. Hadi Ömer. Hadi bakalım. Evet. Bakın. Hay kaykay çok ittiriyorsun ayağınla. Babacım niye öyle dengesiz ittiriyorsun ki? Bas. Yükünü al oraya. Bas yükünü. Hı. Evet. Bizce bu yol çok iyi. Siz de bu yolu deneyebilirsiniz. Ailenizden isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çok daha kolay öğreniliyor.
Kendini araştırma.
Evet, halıda da alıştırma yapmıştı Ömer ama bu yol daha güzel. Değil mi Ömer? Evet arkadaşlar.
Abicim böyle değil.
Kaykay derslerimiz devam edecek Ömer'le. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ömer, arkadaşlara bir şey diyor musun? Pes etmeyin arkadaşlar de hadi.
Hissetmeyin.
Pes etmeyin arkadaşlar. Bu iş olacak de. De hadi.
Bu iş olacak.
Bu iş olacak arkadaşlar. Pes etmeyin.
<laughs>